Ünal Ailesi olarak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de Hatay usulü kısır yapıyoruz. Tepsimize üç su bardağı ince bulgurumuzu alıyoruz. iki su bardağı kaynar suyla ıslatıyorum. Böyle bu şekilde biraz karıştıralım. Arkadaşlar bulgurumuzu ıslattık. Sıcak suyla ıslattığımız için biraz yumuşamasını bekleyeceğiz bu şekilde. Bu arada malzemelerimi tanıtayım. Domates salçamız iki kaşık, biber salçamız dört kaşık, yeşil soğanımız, maydanozumuz yarım çay bardağı, nar ekşimiz yarım çay bardağı, limon suyumuz, nanemiz var, kuru nane, bir tatlı kaşığı tuzumuz var, bir buçuk çay bardağı sıvı yağ ilave edeceğiz. Arkadaşlar bulgurumuz yumuşadı. iki yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı, dört yemek kaşığı biber salçamızı ilave ediyoruz. Biraz bu şekilde yoğuracağız. Arkadaşlar sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir buçuk çay bardağı. Nar ekşimizi ekliyoruz. Yarım çay bardağı. Bunu böyle yoğuruyoruz biraz.
Arkadaşlar, yeşil soğanımızı katıyoruz. Maydanozumuzu ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı limonumuzu ilave ediyoruz. Bu şekilde karıştırıyoruz ama çok ezmiyoruz yeşillikleri. Yeşilliğimizi ilave ettik, limon suyumuzu ilave ettik. Biraz daha yoğurduk. Servis yapacağız tabaklara. Yapıp deneyenlere afiyet olsun.